Batılı iptal davasıdır. Ancak efendim bir takım fitnecilerin, tahrikçilerin nedeniyle iş büyümüştür. Şimdi buna delalet eden davanın bir olduğu zaten hadis-i şerifte sarahaten beyan edilmiş. Tabii ki dava bir olmakla beraber iki taraf da haklı olacak değil. Dedik bir taraf haklı, bir taraf haksızdır. Geçen anlattığımız Cemel vakasıdır. Bununla bu karıştırılmamalıdır. Cemel vakasında efendim anlatıldığı tafsilatıyla hadiseler ne şekil başlamıştır. Bugün konuşulacak konu Sıffın vakasıdır. Bu da tabii diğer hadiseler gibi önceden kaza ve kaderde belirlenmiş, takdir edilmiş, zamanı gelince gerçekleşmiştir. Ta Hazreti Ömer Efendimiz zamanında radıyallahu anh ki daha kapı kırılmadan, fitneler başlamadan evvelki dönemde Şam kadılarından bir kadı Hazreti Ömer Efendimiz'e gelerek Ya emiral müminin, rüyamda gördüm ki güneşle ay çarpışıyorlar. Yani savaşıyorlar. Güneşle ay savaşıyorlar. Yıldızlar da ikiye bölünmüş. Deyince Hazreti Ömer Efendimiz ona sen hangi taraftaydın diye soruyor. O da güneşe karşı ayla beraberdim. Ayın tarafındaydım, güneşe karşı durmuştum diyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh o kadıyı görevinden azlediyor. O gördüğü rüyanın yorumuyla. İntalik fe vallahi la ta'melu li amelen ebeda. Yürü git diyor, sen asla benim bir işimde görevli olamazsın. Seni vazifeden alıyor. Neden? Çünkü rüyada ne gördü? Ayla beraber olduğunu gördü. Kime karşı? Güneşe karşı. Buyuruyor. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh hemen bu ayet-i kerime okuyor. Estaizu billah. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا. Kur'an her şeyi tafsil etmiş. Rüyaları da tabir etmiş tabii. Kur'an, bütün ilimler Kur'an'dadır. Mevlana buyuruyor, geceyi gündüzü iki ayet yaptık. Gecenin ayetini silik yaptık. Gecenin ayeti nedir? Ay. Gündüzün ayetini parlak yaptık. Gündüzün ayeti nedir? Güneş. Sen ne tarafı tuttun? Silik tarafı tuttun. E sen nesin? Kadısın. Kadı nedir? İnsanların davaları arasında fasledecek, karar verecek hakemdir. Silik tarafı tutmak kadılıkla bağdaşmaz. Hazreti Ömer Efendimiz buradan neler çıkarıyor? Ta bir şey olmamış. Bir vukuat yok. Sadece o kişi neyi anlatmış ona? Rüyasını anlatmış. Ama netice Hazreti Ömer Efendimiz'den sonra, Hazreti Osman Efendimiz'den sonra efendim kaç seneler geçtikten sonra Ata radıyallahu anh bu rivayetin sahibidir. Diyor ki bu kişi Sıffın günü Hazreti Muaviye tarafında bulundu ve orada vefat etti. Yani güneş Hazreti Ali Efendimiz tarafı, ay Hazreti Muaviye Efendimiz tarafı. Tabii ki davaları bir olabilir ama haklı taraf Hazreti Ali Efendimiz'in tarafıdır. Bu kadı da haksız tarafta olacağını Hazreti Ömer Efendimiz ta o zaman tespit ediyor, o rüya ile tabir ediyor ve onu <laughs> azlediyor. Kaç seneler evvel değil mi? Bunlar efendim hep sahih rivayetlerdir. Demek ki başa gelecek vardır. Böylece bir imtihan vuku bulmuştur. Bunun sebebi hakkında da kısaca konuşacağız. Hazreti Osman Efendimiz şehit edilince radıyallahu anh evvelce konuştu. Hazreti Ali Efendimiz'e biat edildi. Halife olarak kabul edildi. Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Muaviye'ye adam gönderdi. Çünkü o Hazreti Ömer döneminde Şam valisiydi. Hazreti Osman döneminde de Şam valisiydi. Hazreti Ali'nin de kendisini görevinde bırakacağını, valiliğe devam ettireceğini umuyordu. Umuyordu ama öyle olmadı. Hazreti Ali Efendimiz hilafeti alır almaz Şam'a elçi göndererek Müslümanların girdiği biata Muaviye de girsin ve görevinden ayrılsın. Artık biz ne atama yaparsak onu yaparız. Kendisi bir vazifeden ayrılsın, bir biat etsin. Değil mi? Bu şekilde elçi gönderdi. Hazreti Ali Efendimizin oğlu Hazreti Hasan ve İbn Abbas da müşavirlerinden idi Hazreti Ali Efendimizin. Zaten çok ilim sahibi. Onlar dediler ki sen biatı alıncaya kadar, yani onun sana biatını temin edinceye kadar görevinde bırak onu dediler. Görevinde bırak, o bir biat etsin. Biat ettikten sonra sana biat etmiş olduğu için senin sözünü dinlemek zorunda olur. Sen de onu azledeceksen o zaman edersin. Sen şimdiden diyorsun ki ayrıl, biat et. Böyle yapma gibi bir istişare ettiler. Yani oğlu babasına, Hazreti Hasan Efendimiz, babası Hazreti Ali Efendimiz'e ve İbn Abbas böyle bir istişare ettiler. Sonra hükmünü verin dediler ama Hazreti Ali Efendimiz dedi heyhat lev alimtu ennel müdahenete tesa'uni fi dinillahi lefealtu velakinnallâhe lem yarda li ehlil Kur'an bil müdaheneti. Söze bak. Doğru söylüyorsunuz ama Allah'ın dininde gevşeklik yapmanın caiz olduğunu bilseydim sizin dediğinizi yapardım. Ama Allah Kur'an ehline Celle Celaluhu yağcılık ve gevşeklik yapma müsaadesi vermemiştir. Hazreti Ali Efendimiz ehli Kur'an. Ehli Kur'an ne demek? Kur'an ehli tabi hafızlar, alimler. Sahabe arasında da kurra olan, hafız olan, alim olan, fıkıhla uğraşan insanlar hususi seçkin kimselerdir. Onlar vazifelere tayin edilirler.
Demek ki herkes için olmasa da Kur'an ehli için müdahene asla caiz değildir. Yani yağcılık, müsamaha efendim ve işte idare, müdara, normal insanların, rastgele insanların bu bazı işlerde böyle yapmaları iyi neticeler verebilir. Ama hafızların, alimlerin, efendim insanların önderlerinin Allah'ın dini hakkında müdahale etmeleri, müsamahakar olmaları, kim ne yaparsa yapsın şeklinde bana ne demeleri asla caiz değil, Allah'ın rızasına muvafık değil. Onun için Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki ben ehli Kur'an'ım, bu yüzden ben gevşeklik yapamam, müsamahakar davranamam. Ona da açıkça bunu tebliğ etmek durumundayım. Ayrılsın vazifesinden, bana biat etsin. Biatı geciktirmiştir. Ondan sonra bakarız. Bu haber Hz. Muaviye radıyallahu anh'a ulaşınca yemin etti ki ben Ali'nin radıyallahu anh valiliğini yapmayacağım. Efendim yani ona biat edip de onun valisi olmayacağım. Şu anda ben Şam'ın valisiyim. Hazreti Ömer'den, Hazreti Osman'dan kalma valisiyim. Böyle devam edeceğim. Ona biat etmeyeceğim. Yani onun emrinde bir vali olmayacağım diye. Hazreti Ali Efendimizin önce ayrıl vazifenden demesinden işte. Amr ibn-i As radıyallahu anh, bu da Mısır valisiydi. Hazreti Osman zamanından. Hazreti Ali Efendimiz onu da azletti vazifesinden, valilikten. Böylece Amr ibn As ile Hazreti Muaviye efendim bir araya geldiler ve Hazreti Ali Efendimiz'e karşı birleştiler. Evvelce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ki İzâ ra'eytum Muaviyete ve Amr ibnel Âsi cemî'an feferrikû beynehumâ. Amr ibn As dehalardandı. Çok zeki idi.
Efendim, Hazreti Muaviye de öyle çok zeki insan. Resulullah Efendimiz buyurdu ki Amr ibn As'la Muaviye'yi bir arada otururken görürseniz aralarını ayırın. Evvelce demişti. Onun için hadisin ravisi Şeddad İbn Evs Hazretleri ne zaman baksa ki Muaviye ile Amr ibn As birlikte oturuyorlar, hemen aralarına girerdi böyle, onları bir ayırırdı. O hadisle amel etmek için. Çok uyanık insanlar, çok zeki insanlar. Evet. Tabii ki Hazreti Ali Efendimizin faziletini konuşmaya lüzum yok. Onun fazileti aşikar, herkesin bildiği faziletlerin, menakıbın sahibidir. Ama Hazreti Muaviye Efendimiz de tabii ileriki derslerde konuşulacağı üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesindendir. Ondan sonra evvelki halifelerin valisidir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bazı dualarına mazhardır. Efendim. Onun için biz şimdi burada dinlerken kendi kendimize yorumlar yapmayacağız. Ancak iki tarafın da sahabe olduğunu